Tane ceza kesildi biliyorsunuz. Çöp, çöp naylonunu çöpün dışına atan bir vatandaşla ilgili. Bir de koltuğun kafasını e, karşıdaki yere sürüyerek getiren bir kadınla alakalı. Bunu atmamak lazım. Bunu artık alışkanlık haline getirmek lazım. İnsan olarak eğer bir, bir ilçede yaşayacaksak, birlikte bir şeyleri paylaşacaksak, birlikte bir temizliği ve hijyeni paylaşacaksak, ondan sonra çöpümüze de sahip çıkmamız lazım. Çöpü de hakikaten konteynerlerin içine atmak lazım. Geç şoförler falan kaç tane rot yapıyorlar. Mümkün olduğunca dikkat ediyorlar. Onların belediyenin, yani belediye personelinin, belediyenin ya da kamunun ya da halkın insanlardan tek beklentisi yok. Kardeşim konteyner bu. Bunun içine atacaksınız evsel atıklarınızı. Eğer kağıt, naylon gibi atıklarınız varsa yapılan fileler içine atacaksınız. O e, kafeslerin içine atacaksınız. Bu kadar basit. Yani bunu dikkat etmek lazım. Bu çöpü e, restoranda, evde, iş yerinde her kim atıyorsa buna dikkat etmesi lazım.